İyi günler, merhabalar. Benim ismim Ömer. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz Taktas Apollo yüz elli C C modelini tanıtacağım. Tanıtmadan önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, şimdi motora daha binemedik. Daha sıfır olduğu için herhangi bir antrenman yapamadık. Sadece evimize gelebildik. Bugün ufak bir yolculuk yapacağız. Size ondan da bahsedeceğim. Yolda nasıl gidiyor, devir ayarları, tork alışları, rampa çıkmaları, viraja girişleri, çantanın avantajını, dezavantajını, A B S fren sisteminin nasıl çalıştığını, dijital ekranının, navigasyonunun, titreşim modüllü telefon tutucunun nasıl çalıştığını hep beraber göreceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, başlayayım motorun özelliklerinden. Önünde ve arkasında A B S fren sistemleri mevcut ve çift pistonludur A B S fren sistemleri. Bu güzel bir özellik. Ön arkada ayrıyeten disk de mevcuttur. Önünde şu şekilde renk değiştiren hologram ledleri mevcut. Arkadaşlar çok profesyonelce bir video çekmek istemiyorum zaten. Hani böyle ufak tefek hatalar olur. Onlar kafaya takılacak, problem edilecek şeyler değil benim nezdimce. Bunları ilerleyen zamanlarda zaten düzeltebileceğimi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. Arkasında üçlü çanta seti ile geliyor motorumuz. Şu şekilde anahtarını birazdan yakından göstereceğim. Anahtarsız çalıştırma, start stop özellikleri mevcuttur. Yani artık teknolojiye ayak uydurmaları gerekiyor tabi. Bu da eklenen güzel bir özellik. Hani şu an baktığımızda yeni çıkan motorlarda hala anahtarsız çalıştırma özelliği bulunmayan, A B S fren sistemi bulunmayan birçok model mevcut. Bu nedir? Bu eksidir tabii ki de. Şöyle bakalım motorumuza. Önünde ayarlanabilir tur camı mevcut şu kısımda. Katlanabilen dikiz aynalarımız mevcut. Tekrardan dediğim gibi renk değiştiren renk modüllerini de birazdan sizlere net bir şekilde gösteririm. Hologram ya da L E D renk değiştiren ışığımız mevcut. Sinyallerimiz şurada, çok güzel bir mercek farımız mevcut. Önünde koruma barları üzerinde geliyor. Direkt orijinalinde. Koltuğuna gelince koltuğun şu kısmında sırt dayaması mevcut. Otururken ayaklarınızı rahat bir şekilde uzatabiliyorsunuz. Renk olarak renk seçenekleri de mevcut tabi motorumuzda. Renk seçeneği olarak beyaz rengi, nardo grisi, kırmızısı ve benim en beğendiğim renk lacivert mevcut.
Detaylı özelliklerini de birazdan bakacağım hemen. Bakacağım dediğimden kastım hani şu an aklımda olanları söyledim. Aklımda olmayan o kadar fazla özelliği var ki. Yani detaylı olarak bakmak gerek. Motor yüz elli cc. Güzel yanı şu. yüz kilometrede iki nokta üç litre yakıt tüketimi sunuyor. Yani yüz yirmi beş C C'ler de bu yakıtı yakmıyor zaten şu anda. Daha da yükseğe gidiyor. Ben kendim Kymco Agility yüz yirmi beş Delivery Plus kullanıyorum. Hani o iki nokta dokuzlara gidiyor ama hız olarak, tork olarak yeterince tatmin ediyor. Lakin bu motor da yüz on kilometre hızlara rahatlıkla ulaşabilen bir motor. sekiz litre yakıt deposu mevcut. Bu güzel bir şey. Anahtarsız çalıştırması özelliği ve şu anahtarın duruşu, görünüşü gayet tatmin edici, gayet güzel duruyor. Şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Kolaydır. Teleskopik ön çatalı mevcut. A B S fren sistemlerini bahsetmiştik. Ön lastik ölçüleri yüz otuz yetmiş on üç şeklinde, arka lastik yüz otuz yetmiş on üç şeklinde aynı. Euro beş motor kullanılıyor. Tork olarak benim hesaplarıma göre on dört nokta sekiz olması gerekiyor. Hani on beşe yakın tork üretiyor. Bunu internette özelliklerime baktığımda hani net bir şekilde göremedim maalesef. Yani o yüzden biz kendimiz ufak bir hesap yaptık. Tabii bunda ufak bir hani fark vardır. Net bir şekilde öğrenmeye çalışırım sizler için. Kendi orijinalinde navigasyonu olması çok güzel bir özellik. Mesela internetiniz yok, bir şeyiniz yok ya da telefonunuzun şarjı bitti ve kayboldunuz. İnsan nerede kaybolur? Gezmeye gider, bilmediği bir yola girer, orada kaybolur. O zaman direkt navigasyonunu açıp kullanabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde size yolunuzu gösteriyor. Işıklarda durduğunuzda kendi direkt otomatikmen stop ediyor. Gazı açtığınızda hemen kendisi tekrardan devreye girip motoru çalıştırıp devam edebiliyorsunuz. Nereye gideriz bugün? Bugün büyük ihtimal Yeniköy taraflarına çıkarız. Deneriz, biraz zorlarız. Motoru şimdi size biraz yakından göstermek istiyorum. Merhabalar, saygılar, hürmetler. Ben Ömer.